Uzmanına sordukta çocuk doktoru Murat Palabıyık'a soruyoruz. Çocuklar hocam hastalandığı zaman, ateşleri çıktığı zaman ne zaman merak etmeliyiz, ne zaman doktora başvurmalıyız?
Ateş çocukların birçok enfeksiyon hastalığına karşı bir savunma mekanizması. Tabii birazcık ateşinin yüksek olduğunu görünce anne babalar haklı olarak çok endişeleniyorlar ve panik içinde bazen doktora gidebiliyorlar. Burada dikkat edeceğimiz konu şu. Bir defa normal vücut sıcaklığının ne olduğunu bilelim. otuz altılı bir değer ölçüyorsak bu vücut sıcaklığı normal demektir. otuz yedili bir değer ölçüyorsak subfebril dediğimiz vücut ısınmış ama henüz ateş değildir. otuz sekizli değerler hafif ateş, otuz dokuzlu değerler orta ateş, kırklı değerlerde yüksek ateş olarak kabul edilir. Peki biz çocuğumuzun ateşini kırk derece ölçtüğümüz zaman panik mi yapacağız? İlk bakacağımız şey çocuğumuzun genel durumunun nasıl olduğu. Ateşi kırk derece olup da oyun oynayan bir çocuğa belki ateş düşürücü vermeye bile gerek kalmayabilir. Ama ateşi otuz sekiz derece olup da yorgun, argın, baygın, halsiz bir çocuğa ateş düşürücü vermek gerekebilir. Burada en çok dikkat edeceğimiz şey çocuğumuz ateşlendiği zaman genel durumu nasıl? Ateş düşürücü vermek için acele etmemek gerekiyor. Ateş düşürücü kullanırken en çok yapılan hataların başında henüz ateş başlamadan, yani otuz yedili değerlerdeyken ateş düşürücü vermek geliyor. O yüzden ateşin yükselmesini bekleyelim. Ateş düşürücü verme sınırımız net olmamakla beraber otuz sekiz buçuğun üstü olmalı. Eğer genel durumu iyi ise otuz dokuzu ateşlerde bile beklenebilir. O zaman başka bir soru gündeme geliyor. Havale geçirir mi çocuğum? Eğer çocuğunuz sizin ateşli havale geçirecekse hastalandığı zaman biz ateş düşürücü vermemize rağmen ate-, havale geçirebilir. Yani ateş düşürücüler havale geçirmesini çok da engelleyici özelliğe sahip değiller. O nedenle aile öyküsü olan çocuklarda yakından takip, ateş düşürücü verme eşiği birazcık daha düşük olabilir, e, normal çocuklara göre. Ama yine de genel durumunun takip edilmesi, keyfinin yerinde olup olmadığı, beslenmenin iyi olup olmadığı, aktivitesi, hareketleri, bunlara bakarak karar vermek gerekiyor. Şimdi burada özel bir grup var, bebekler. Şimdi bebeklerde özellikle üç ayın altındaki bir bebekte ateşin çok büyük olasılıkla sebebi etrafın çok sıcak olmasıdır. Ama yine de riske atamayız. Ateşli bir hastalık bir bebekte çok hızlı ilerleyebilir. O nedenle üç ayın altında bebeğinizin ateşli olduğunu görüyorsanız onu bir çocuk hekimine mutlaka gösterin.
Kış aylarında çocuklar çokça hastalanıyor. Peki evde neler yapabiliriz? Pratik olarak onların hastalığını önleyecek neler yapabiliriz?
E, mevsim itibarıyla birçok virüs ve bakteri çocukları hastalandırıyor. Özellikle okul çocukları çok hasta oluyorlar bugünlerde. Basit uygulamalar var. Hem de bunlar çok karlı uygulamalar. Sizi e, kesenize de iyi gelecek, ekonomiye de iyi gelecek uygulamalar. Çok basit bir şey. Evde evi soğuk tutmak, çok fazla ısıtmamak. Çünkü bakteriler, virüsler, mantarlar, hastalığa yol açan bu mikroorganizmalar sıcak ortamı severler. Evin sıcaklığı arttıkça ortamdaki mikroorganizmaların sayısı da artar. Çocuklarımız daha çok hasta olurlar. Bir, evi soğuk tutalım. Yani doğal gaz masrafını azaltalım, faturadan kâra geçelim. İkincisi, e, hastalıklar azaldığı için doktor harcamalarından da kâra geçeceğiz. Gayet ekonomik bir öneri. Üçüncüsü de evin havalanması çok önemli. Yani hava ne kadar soğuk olursa olsun pencerelerin hafif aralık olması, evin içinde bir hava akımının olması. Tabii cereyanda kalmak diye bir kavram var bizde. Ben ondan bahsetmiyorum. Kapı kapalıyken pencerenin hafif aralık olması e, oda havasının değişmesini sağlar. Mikroplar odanın içinde tutunamazlar. Böylece hastalık gelişimi azalır. Burada en çok dikkat edeceğimiz şey şu. E, günümüzdeki evler çok iyi izolasyona sahipler. Kapı pencere sistemleri mükemmel. Hiç hava geçirmiyor. Ve evler iyi izole edilmişler. Kapalı bir kutu içindeler. Dolayısıyla herkes herkesin nefesini solumaya başlıyor. Büyük bir oda bile olsa akşamın belli bir saatinden sonra kapılar, pencereler kapalıysa aradan geçen birkaç saatten sonra evdeki bir kişinin bile hasta olması odanın tamamen virüslerle dolu olmasına yol açacak ve evdeki herkes hastalanacaktır. Bunu önlemenin çok basit bir yolu pencereyi aralık tutmak. Hadi gelin o zaman okulda ne yapalım? Okul idaresiyle lütfen velilerin çok iyi iletişim içinde olmaları gerekiyor. Çocuklarınız gerekirse biraz kalın giyinsinler. Ders sırasında bile pencerelerin açık olması, sınıfların teneffüslerde hem pencerelerin hem kapıların sonuna kadar açık olarak ev, o, sınıfın iyi havalandırılması okul çocuklarındaki hastalıkları çok azaltacak. Okulların da serin tutulması lazım. İyi havalandırılması lazım. Çocukların teneffüste açık havada zaman geçirmeleri çok önemli. Soğuk havada dolaşmak hastalığa yol açmaz ama soğuk havada koşturmak asıl hastalık sebebidir. Size bir tane bilgi vereyim. Eksi otuz derece soğukta bile burnumuzdan nefes aldığımız zaman hava burnumuzdan giriyor. Akciğerlerimize girerken otuz beş otuz altı derece ısınmış oluyor. Fakat biz eksi derecelerde buz gibi havada koşarsak burnumuzdan nefes almayı bırakıyoruz. Ağzımızdan nefes alıyoruz. O buz gibi hava direkt akciğerlere giderek hastalığa yol açabiliyor. Dolayısıyla çocuklarımızın teneffüslerde, okul bahçesinde, soğukta bulunmalarının bir sakıncası yok ama mümkünse koşmalarını engelleyelim.